Avrupa Birliği. Avrupa kıtasında bir birlik kurma fikri çok eskilere dayanır. Roma İmparatorluğu zamanında ihtişamlı birliğini büyük oranda sağlayan Avrupa milletleri, Roma İmparatorluğu sonrasında İslam dünyasının baskısı karşısında bir arayışa girdi. İlk olarak dini ve siyasi sebeplerle oluşturulan Haçlı Seferleriyle bu birlik önemli oranda sağlandı. Birleşik Avrupa fikri, Pierre Dubois adlı Fransız hukukçunun Kutsal Toprakların Kurtarılışı adlı eserinde savunduğu Avrupa'nın Papa inisiyatifinde Fransa önderliğinde birleşmesi fikridir. Alman Konrad Adenauer, Fransız Robert Schuman ve Belçikalı Paul-Henri Spaak farklı ulusal amaçları olsa da daha güvenli bir Avrupa meydana getirmek için birlikte çalıştılar. Ortak amaçları bin dokuz yüz on sekizde kimsenin başaramadığı görevi üstlenmekti. Versay Antlaşması'nın doğurduğu olumsuz koşullar, bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki ekonomik çöküşün, Nasyonel Sosyalist Parti'nin iktidara gelmesinin ve İkinci Dünya Savaşı'nın sorumlusu olarak görülüyordu. Yapılacak işbirliğiyle Avrupa savaş sonrası dönemin iki süper gücü karşısında üçüncü güç olarak ortaya çıkabilirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa ve gelişmiş ülkeler uluslararası ve Avrupalı yeni kurumlar inşa etmeye yöneldiler. Siyasal hatta anayasal bütünleşmenin iktisadi birliktelikten geçtiği kısa sürede anlaşıldı. Batı Avrupa emek ve sanayicilerin dağılımının yapılabileceği tek pazar haline getirilmeliydi. Bu süreç kömür ve çelik sanayilerini bütünleştirme ile başladı. bin dokuz yüz ellide ortaya çıkan Schuman Planı kömür ve çelik birliğini oluştururken Fransa ile Almanya arasındaki ilişkilerde de gelişme görüldü. Fransa, Almanya, İtalya ve Benelux ülkeleri yani Belçika, Hollanda ve Lüksemburg bin dokuz yüz elli ikide Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nu kuran Paris Antlaşması'nı imzaladı. Bu altı ülke bin dokuz yüz elli yedide daha da ileri giderek Roma Antlaşması'nı imzalayarak yüz seksen milyon insanı kapsayan Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu ve bin dokuz yüz altmış yediye kadar ayrı bir örgüt olarak işlev gören Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu'nu kurdu. bin dokuz yüz altmış yedi Brüksel Antlaşması ile üç örgüt Avrupa Topluluğu adı altında birleştirildi. bin dokuz yüz doksan iki Maastricht Antlaşması ile örgütün adı Avrupa Birliği olarak değiştirildi. Hedef en fazla on beş yıl içinde Gümrük Birliği'ni kurup birlik içinde kişiler, sermaye ve hizmetler için tam bir hareket özgürlüğü oluşturmaktı.
Aynı zamanda yasalar birbirine uyumlu hale getirilecek ve ticaret politikaları zamanla birleştirilecekti. Türkiye Avrupa Birliği'ne bin dokuz yüz elli dokuzda üyelik için resmen başvurdu. bin dokuz yüz altmış üç Ankara Antlaşması'nı ve bin dokuz yüz yetmiş üç Katma Protokolünü imzaladı. bin dokuz yüz seksen yedide tam üyelik başvurusunda bulundu. bin dokuz yüz doksan altıda da Gümrük Birliği'ne dahil oldu. Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuz Helsinki Zirvesi ve iki bin beş tam üyelik müzakerelerine rağmen Avrupa Birliği'ne alınmadı. Ekonomik ve demokratik açıdan zayıf olan birçok Avrupa ülkesinin birliğe alınıp Türkiye'nin bekletilmesi Avrupa Birliği'nin kimliğini sorgulanır hale getirdi.